Londra kahvehaneleri ve Osmanlı ilişkisini zaman içerisinde kahvehanelerin o kadar İstanbul'la özdeşleştiğini görüyoruz ki şu yanımdaki bu obje bir dönemde pek çok e, Londra kahvehanesinin girişinde e, gelenleri adeta e, karşılayan, onlara ikramda bulunmaya hazır olduğunu gösteren bir minik heykel. Bu heykelde de e, tipiktir, kız kullanılmış. Esasında batılı bakış açısıyla, pek çok batılının gözüyle Osmanlı dediğiniz zaman bir dönemde bir kere e, daha koyu tenli insanlar akla gelebiliyor. Sembol şeyleri sayıyorum teker teker farklı dönemlerde olmakla beraber. Deveyle özdeşleşiyoruz. Yani devesi olan böyle öyle bir iklimde yaşadığımız varsayılıyor. Üç türban. Dört böyle şey kaftanlar, şeyler, kıyafetler. Bu oryantalist dönemdeki e, sanatçıların sürekli Osmanlı hayatını resmederken kullandıkları kıyafetler. Bütün bunlar işte o dönemde e, Osmanlı, İstanbul, Doğu, İslam dünyası simgeleri bunlar olmuş. İşte bu da bir dönemde Londra'yla ciddi miktarda oradaki kahvehaneler, kahve kültürüyle ilgili eser araştırması içine girdiğimizde öğrendik ki hikayeler içerisinde bir de kahvehane girişinde misafirleri kabul eden bir Osmanlı tiplemesi var. Nitekim boynunda burada Osmanlı paralarını görüyoruz. Kendisi elinde bir tepsiyle, kahve tepsisiyle gelenlere hoş geldin diyor. İnşallah ileride bir müze açarsak müzenin girişinde dünyanın her tarafından gelenlere bizim adımıza hoş geldin diyecek böyle bir eseri de kazanmış olduk.